Ben Sezen Evcimen. Ben eşim vefat etti, Kıbrıs gazisiydi. Benim eşim Kıbrıs gazisiydi. Vefat etti. Şurada 1,5 sene falan oldu. Ben köyde doğdum, büyüdüm Şamlar'da. Sonra göç ettik şehre. Orada işte okulu bitirdik, işte ortaokulu bitirdik. Tekrar köyümüze geri geldik. Şimdi biz yazları hiç kopmadık köyden. Yazları geliyorduk, bağımız, bahçemiz vardı. Ekiyorduk, biçiyorduk, kış oldu mu gidiyorduk yine. Sonra işte zaman geldi. İşte İstanbul'da kaldık, evlendik, barklandık, esnaflık yaptım. Canıma tak etti, artık emeklilik zamanım geldi. Kapadık, tekrar Şamlara geri döndüm köyüme. Şimdi 15-20 senedir yine köyümdeyim. Ne yapıyorum burada? Ne yapıyorum? Emeklilik tadını çıkıyorum. Başka bir şey yaptığım yok. Başakşehir kuruldu. Başakşehir'de yol yoktu. Bir araç yoktu. Hiçbir şeyimiz yoktu. Biz öyle bir mağdur bir köydü ki burası. İşte Başakşehir Belediyesi kurulduktan sonra bize elini attı buraya. Bu köy şehir oldu. Güzelleşti. Ondan sonra işte Kayaşehir kuruldu. Kayaşehir kurulunca biz daha da rahatladık. Çünkü bir AVM'ler açıldı. Velhasıl pazarımız yoktu. Kurulan bir pazarımız, buradan Cebeci'ye gidiyorduk pazar alışverişine. Yoktu ki. Ama şimdi bir pazar arabamız geliyor, servisimiz saatte bir bizi alıyor, alışverişe götürüyor ve geri getiriyor. Çok güzel bir imkan bu. İşte diyorum altyapımız çok güzel. Yollarımız güzel, tertemiz. Elektriğimiz kesilmiyor. Maşallah daha ne isteyebiliriz be oğlum? AVM'miz yok ama. AVM. Ya, o yani Bir tane AVM olabilir.
Kayaşehir'de var.
Çok güzel olur AVM olursa. Futbol sahalarımız oldu. O çok güzel oldu. Köyün küçükleri, büyükleri şimdi top oynama yeri buldular çok şükür. O çok iyi oldu. Spor kulübümüz kuruldu. Çok memnunuz. Ve ben bile çıkıp balkondan çocukları seyrediyorum. Top oynarken mutlu oluyorum.
Her şey değişti. Pazar yerleri, benim pazara falan gittiğim yok ama pazar yerimiz güzel oldu yani. Gençler çıkıp gidiyor, alıyorlar alacaklarını, geliyorlar. Daha önce Nota'ya çıkıyordun. Nota'dan Arnavutköy arabalarına biniyordun. Öyle gidiyordun. Şimdi mesela ayağında biniyorsun, şurada karşıda durak, biniyorsun gidiyorsun. Başakşehir'e pek gittiğim yok ama kızım oturuyor orada. Kızıma gidiyorum tabii. Biz oradan ev aldığımızda çizmeyle zor çıktık buradan, Başakşehir'den.
Başakşehir bir Avrupa şehrinden daha da güzel. Yurt dışından misafirlerim geliyor, Başakşehir'e götürüyorum. Hayran oldular Başakşehir'e. Bu nasıl güzel bir şehir, nasıl düzen bu dediler, bayıldılar şehre.
Yani güzel şehir.
Çok güzel. Başakşehir mükemmel.
Ama bizim köyümüz her yerden güzel.